Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bir önceki dersimizde arkadaşlar hatırlarsanız sizinle zaman eğitimi konusunda çocuklara hangi etkinlikleri yapabiliriz, bunlara neler yapabiliriz diye konuşmuştuk. Bu dersimizde ise arkadaşlar sizinle örnek bir tarihi olayı ele alalım ve bununla alakalı nasıl etkinlikler yapabiliriz ya da neler yaparken nereye dikkat etmeliyiz, nelerden kaçınmalıyız, bunlardan bahsedelim istiyorum. Öncelikle arkadaşlar kaçınılması gerekenlerde şunu söylemek istiyorum. Bizim yapmış olduğumuz her etkinlik arkadaşlar çocuğun gelişimine hizmet etmesi lazım. Bizim yapmış olduğumuz etkinlik idarenin ya da ailelerin göz zevkine değil, çocuğun gelişimine odaklı olması lazım. Ben bakıyorum arkadaşlar bazen okullarda çocuklar sürekli bir folklor, sürekli bir gösteri çabası içerisinde zorlanıyorlar ve çocuklara bunun cumhuriyet için olduğu söyleniyor. Çocuk bunu yapmak istemiyor ama tüm çocuklar bunu yapmak istediği için bunu yapıyor arkadaşlar. Ve ayrıca arkadaşlar ne, ne, bu dönemde neler görüyorum ben arkadaşlar? Bakıyorum çocuklara diyorlar ki daha küçük çocuğa herkes beyaz gömlek giyecek, siyah pantolon giyecek, sen kırmızı giyeceksin, herkes böyle giyinecek. Herkesi tek bu gösteride yer alan herkes arkadaşlar zaten tüm sınıf yer alıyor. Ne yapıyor arkadaşlar? Tek tip giydiriyorlar. Peki arkadaşlar biz Cumhuriyet dediğimiz kavramı öğretirken çocuklara ne yapacak, ne yapacağız? Cumhuriyet tek tipli mi öğreten bir kavram? Hayır değil mi arkadaşlar? Ama öğretmenlerin hiç siz şöyle bir etkinlik yaptığını gördünüz mü? Ya da siz böyle bir etkinlik yaptınız mı? Çocukların farklı farklı giyindiği, çocukların farklılıklarını, farklı görüşlerine odaklanan böyle bir drama sergilediklerini gördünüz mü? Görmediniz değil mi arkadaşlar? Ya da çocukların böyle giyinerekten bunu, bu farkındalığa ulaşması için buna çabalayan bir öğretmen gördünüz mü? Hayır. Çünkü neden arkadaşlar? Bir öğretmen kendisi bunun farkında değil. Bunun farkında olmamasının nedeni almış olduğu eğitim vesaireden ziyade arkadaşlar benim gözümde kesinlikle arkadaşlar veli ve idareden görmüş olduğu baskı. Çünkü veli ve idare ne istiyor? Bunun böyle olmasını istiyor arkadaşlar. Ama biz bunu değiştirebilir miyiz? Kesinlikle değiştirebiliriz arkadaşlar. Biz tarih eğitimi konusunda zaten burada yanlışları ne yapmaya çalışıyoruz? Düzeltmeye çalışıyoruz. Peki biz Cumhuriyet'in kuruluşunu arkadaşlar <clears throat> çocuklara nasıl anlatabiliriz? Öncelikle arkadaşlar Cumhuriyet'in kuruluşunu anlatmak için öncesinde Cumhuriyet'in ne olduğunu çocuklara anlatabiliriz. Bunu ise arkadaşlar nasıl anlatabiliriz? Mesela sınıfta bir kişiyi seçebiliriz. Diyelim ki bu seçtiğimiz kişi arkadaşlar Polat olsun. Polat'a deriz ki arkadaşlar Polat buraya gel. Ve Polat'a deriz ki bugün sınıftaki tüm kararları sen alıyorsun. Daha sonrasında ise Polat'a bir karar almasını isteriz ve bunu arkadaşlarının bunu yapmasını isteriz. Ve daha sonrasında Polat'ın almış olduğu karardan mesela Polat dedi ki ben bugün boyama yapmak istiyorum. Daha sonrasında hep oyun oynamak istiyorum. Tüm çocuklar mesela boyama yapmak istediği zaman boyama yapmak istemeyen çocuk olduğu zaman hayır Polat bunu yapmak istediği için bunu yapıyoruz Dediğimiz zaman çocuğun duygularının ne olacağını düşünebilir misiniz? Bence düşünürsünüz. Çocuk da bundan ne yapacaktır? Üzülecektir, değil mi arkadaşlar? Daha sonrasında ise biz arkadaşlar bunun etkinliği sonunda, sonunda çocuğa artık senin dediğini yapmıyoruz. Yani artık adam buradan çıktık. Artık bir yine otorite olarak da öğretmen kendisini koyduğu zaman arkadaşlar diğer çocuklara bunu sorabiliriz. Ee, sadece bir kişinin de dediğini mi yapmak doğru arkadaşlar? Ya da biz kendim bir kişinin dediğini yaptığımız zaman kendi görüşlerimizi, kendi isteklerimizi, kendi ihtiyaçlarımızı ifade edebildik mi? Bunları yerine getirebildik mi? Bunları sorarak da arkadaşlar daha sonrasında sizce bir kişinin istediğini yapmak mı daha doğru yoksa herkesin arkadaşlar düşüncelerini ifade edebilmesi mi daha doğru diye düşün sorarak da arkadaşlar daha sonrasında herkesin ifade etmesinin doğru olduğundan bahsedip bunu Cumhuriyetle ilişkilendirebiliriz arkadaşlar. Böylelikle Cumhuriyet'in ne olduğundan bahsederiz ve daha sonrasında ise arkadaşlar buradaki bu hazırlık etkinliğinden sonrasında ne yapabiliriz arkadaşlar? Biz bir öğrenciye Atatürk rolünü verebiliriz ve öğrencinin Atatürk rolü olaraktan diğer kişileri halk olaraktan koyabiliriz. Bir problem durumu koyabiliriz ve çocuğun diğer kişilere liderlik etmesini bekleyebiliriz. Böylelikle bizim çocuğun liderlik etme ihtiyacını karşıladığımızı söyleyebilir miyiz? Kesinlikle söyleyebiliriz arkadaşlar. Ve biz çocuklarla ne yapabiliriz arkadaşlar? Diğer halk konusunda da bir bütünlük, bir birlik, bir aidiyet hissi gelişir mi o an? Gelişir arkadaşlar kesinlikle. Neden? Kendi ülkesinin nasıl yönetildiğini bir, bizzat deneyimlemiş olacak çocuk. Kendisi halk olaraktan bir tarafta lider olaraktan bunu deneyimleyecek. Bu sürekli aynı kişiyi lider yap, yapmak da doğru değil arkadaşlar. Bu etkinlikleri devam ederken, tekrarlarken bunu sürekli farklı kişileri yapabiliriz. Ve biz arkadaşlar burada özellikle halkın problem durumuna çözüm üretirken ne yapmasını istiyoruz? Liderle ilişkili, liderle işbirliği içerisinde ve kendi içerisinde de işbirliği içerisinde olmasını istiyoruz. Bunu güçlendirecek bir etkinlik planlamak istiyoruz arkadaşlar. Biz çocukların birbirine saldıraraktan güçlü olanın lider olup da daha sonrasında birbirlerini ezdiği bir yön, yön, yönetim istiyor muyuz? Hayır. Onun için arkadaşlar biz ne yapmıyoruz? Çocuklara bakın burada Cumhuriyeti kurarken öncesinde yaşanan savaşlardan bahsettik mi? Hayır, bahsetmedik. Ama biz çocuklara ne yapmış olduk arkadaşlar? Cumhuriyetin ne olduğunu açıklamış olduk. Onun haricinde bir çocuğu lider yaparaktan, bir çocuğu Atatürk yaparaktan arkadaşlar ne yapmış olduk? Çocuğun liderlik, güç, kontrol gibi duyguları deneyimlemesine fırsat sağlamış olduk. Aynı zamanda halka da çözmesi gereken bir problem vererek de arkadaşlar ne yapmış olduk? İşbirliği içerisinde bunu çözmelerini sağlamış olduk arkadaşlar. Eğer arkadaşlar burada sizin için herhangi bir problem yoksa diğer tarihi olayları da bu noktada, bu perspektifte değerlendirebileceğimizi unutmadan yapabileceğinizi düşünüyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere, hoşça kalın.